Bu gördüğünüz ayakkabının değeri tam bir buçuk milyon T L. Küfür etmeyin, tabii ki replika. Hatta şöyle göstereyim, bayağı yanarlı dönerli. Ayakkabının ismini bilmeyenler için modelini söyleyeyim, nike mag. Kendisi Geleceğe Dönüş iki filminden esinlenerek yapılmış. Ve bu ayakkabıdan dünyada iki bin on bir ve iki bin on altı modelleri olmak üzere toplamda bin beş yüz doksan dokuz tane var. Modeline göre fiyatları bir buçuk milyon T L ile iki buçuk milyon T L arasında değişiyor. Ve bu ayakkabının öyle bir özelliği var ki ayağınıza giydiğiniz anda direkt bağcıklarını sıkıyor.
Power laces, all right.
Ama tabii ki replikada bu mevcut değil. Şimdi bir ayağımıza giyelim. Bu tarz değişik ürünleri seviyorsan beni takip etmeyi unutma.